Müthiş yakışıklı aşkım ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Buyurun hocam. Evet yakışıklılığın doğru. Maşallah. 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 Çok maşallah. Maşallah. Elhamdülüm, maşallah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Maşallah. Aydın Hocam sen de bir şey söyle. Hocam söyleyecektim tam. Yakışıklılık değil sadece bu. Çarpıcılık, müthiş etkileyicilik, Baştan çıkarıcılık. Her şey var maşallah. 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 Siz buyurun Hocam çok kudretlisiniz. Kalp atışlarımızın sesi duyuluyor. Maşallah. Maşallah. maşallah Ceylan. Ceylan Hanım sizden rica edeyim Aşkım bugün cildine daha da bir güzellik gelmiş. Maşallah. Çok mükemmel bir elektrik var üstünde. İnsanı çok heyecanlandırıyor. Spor. Spor, spor, spor ve sağlıklı maşallah. beslenme. Evet, maşallah. Hocam. Maşallah. Dilem hocam dinliyorum. İnşallah hocam. Hocam Yalnız karizmanızın üzerinde durmadan geçersek sanırım. Ama o ayrı o sabaha kadar devam eder. Evet, <laughs> evet <o da> <laughs> maşallah.